Selam, hoş geldin bitki severim. Hemen yeşil bitki kalbimi de göndereyim sana. Bu güzelliklerim İstiridye Telgraf çiçeği. Şu görüntüyü bir görmeni istiyorum. Bir bak. Ben buna nasıl baktım onu anlatacağım. Güneşini, toprağını, kumunu. Şöyle görüyorsun. Tabii ki bu güzelliğim on bir ay önceki videomda da var sevgili bitki severim. Ee, o videomu da yorumlar bölümüne bırakacağım. Oradan da bakarsın. Böyle bir tane küçücüktü. O videomda da anlatıyorum zaten bakımını. Ee, o şekilde bakımımla anlattığım gibi videomdaki bakımımla bu hale geldiler. Ee, ben bunu bir otelden almıştım. İki tane böyle küçücük bir e, fide şeklindeydi, çelik şeklindeydi. Onu birazcık büyüttüm. Ondan sonra e, o iki fidenin bir tanesini suda köklendirdim. Diğerini toprağına diktim. E, topraktakine demek iyi bakamamışım. Bu benim hatam tabii ki. E, o öldü. Ama suda köklendirdiğim e, güzel bu şekilde bir sürü bebekleri olarak bu hale geldi. Görüyorsun güzelliklerini. Şunlara bak. Bak sana şöyle çevireyim. Gülümsesinler. Böyle bu şekilde baka baka çoğalta çoğalta böyle çoğaldık. Bu ailem bayağı bir büyüdü, İstiridye ailem. E, bu biraz e, çiçekçilerde e, zor bulunan bir bitki, nadir türlerden. E, ancak siparişle falan getirtirebilirsiniz. Ben de bunun üretimine başladım. E, isteyenler de olursa onu da göndereceğim kendilerine. E, mümkün olduğunca şöyle görüyorsun minik minik. Hani bu kadar büyük hale gelmesi on bir ay sürdü. Çoğalarak bu hale geldik. Ana kraliçem burada. Şöyle bu saksının içerisinde, bunu çok yalnız bırakmıyorum. Çok dolduğu zaman saksıdan alıyorum küçük miniklerini. Böyle bu şekilde yeni saksılarına yerleştirerek e, böyle büyütüyorum. Çok güzel olmuş değil mi? Şu görüntünün harikalığına. Benim gibi mor sevenler için, mor ve yeşile aşıklar için şu hali çok seviyorum, görüntüsünü. Bu telgraflarımın her birini çok seviyorum. Telgraflardan da çok çeşitler var. Ee, şöyle nasıl baktım şimdi onu anlatayım sana.
Ee, bu güzel kızıma güzel, geçirgen bir toprak hazırladım. Toprağın da şu an gördüğün gibi çok memnun. Toprağımızın içerisine birazcık e, organik gübre yerleştirdim. Onunla bir karışım yaptım. Sonra e, arada bir on beş güne bir yumurta suyu, muz suyu, mısır püskülü suyu, mısır suyu, bu gibi sularını da vitamin olarak ikram ettim. Ee, hazırlamış olduğum demirler var. Yani içerisine takı toka gibi, hani böyle pas tutacak e, demir <laughs> diyeyim, hani metaller gibi. E, bu şekilde de demirini yaptım. Onu sulandırarak pas yaptırdım ve e, hafta on beş güne bir onları da ikram ettim. Bu şekilde gelişimi işte oldu. Görüyorsun. Evet, toprağını, vitaminini yaptıktan sonra bunun konumu çok önemli sevgili bitki severim. Bu kızlar gölgeyi çok seviyorlar. Yani bol ışık olsun, güneş üstüne vurmasın. Bu şekilde rengini alıyor. Görüntü böyle. Ama güneş vurduğu zaman yapraklarında büzüşmeler oluyor, kurumalar oluyor, yaprak yaralanması oluyor. Ona dikkat ettiğim zaman işte daha ne diyeyim. Ben bunu çiçeklerimin alt bölümlerine, güneşi çok sevenlerimi en tepeye, bunları da alt bölüme yerleştiriyorum. Oradan süzülmüş güneş geliyor. Aralardan güneşler değiyor. Ara ara da çevirmeler yaptığım için e, kızlarımın yanma olasılığı düşüyor. Yanması da yok zaten. Yapraklarının güzelliğini görüyorsun. Böyle harika büyümesi oluyor. Mutlu olduğunu düşünüyorum. Ben de çok mutluyum. Onların da mutlu olduğunu düşünüyorum. Bakımı bu şekilde yapıyoruz. Suyu ise, bunlar suyu çabuk tüketmeyi seven bitkilerden. Çok çabuk toprağını kurutuyor. Ama toprak kuruluğundan korkma, kurusun, öyle suyunu yine ikram et. Ama dediğim gibi çabuk e, tüketiyor. Mesela yazı örnek verirsem, e, diğer bitkilerim bir haftada e, toprağında kurumalık yaparken bu güzelliğim üç gün içerisinde, Adana sıcağını düşünün, üç gün içerisinde hemen kuruyor. O yüzden suyunu bol veriyorum, drenaj deliklerinden akıtıyorum. O üç günü bekliyorum. Tabii ki kış günleri bu süre daha da uzuyor. beş altı günü buluyor.
Ee, ama tabii daha soğuk memleketlerde bu su oranına çok dikkat etmemiz gerekir. Bu kış için geçerli. Ee, o yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Bu soğuk memleketlerde e, yaşayanlar işte bu karlar oluyor, donma oluyor, eksilere düşüyor. Orada e, dikkatli olman lazım. Ben de Adana'da çok fazla böyle eksi derecelere düşmediği için hani onun da belli bir zamanları oluyor. O zaman da böyle bir poşet geçiriyorum kızlarıma. Hemen onunla kapatıyorum. Birkaç gün böyle bu sürede zaman geçiriyoruz. Ee, şey balkon kapalıysa senin için de iyi olur. Hani kışta kalanlar için, çok soğuğu yaşayanlar için. Yine balkonunda hani kapalı olanları söylüyorum. Ee, zaten açık balkonluysa ve kar yağıyorsa mutlaka içeri almak gerekiyor. Ee, donma olasılığı var. Donar. O yüzden çok eksilere de gelmez. Çünkü bu bir tropikal bir e, bitki. Böyle narin, kibar bir bitki. Çok soğuğa gelmiyor. Çok sıcağa da gelmiyor. Yani üzerine güneş vurmasından hoşlanmıyor. Bunları da dikkat ettin mi? Harika. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çok güzeller. Bakımını böyle yaptım. Yani kısacası toprağı, canım benim, güzel geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Güneşin üstüne vurmaması gerekiyor. Çok yakıcı güneşlerden koruman gerekiyor. Ee, gölge alanda ve bol ışıklı yerde memnunlar yerlerinden. Harikalar, mutlular, neşeliler. Görüyorsun güzelliklerini. Şöyle biraz çevireyim mi sana? Şöyle yaprak altlarına bir bak. Şu morluğun güzelliğine bir bak. Bunları böyle güzelce bakıyoruz. Bitkilerimize çok emek veriyoruz. Onların ayrı ayrı bakımları oluyor. Her bitkinin kendine has bir özelliği oluyor. Bu özelliklerine güzelce dikkat ettiğimiz zaman bitkilerimiz mutlu oluyor, biz de mutlu oluyoruz. Biliyorum her ölüm bizi çok üzüyor, her kayıp bizi çok üzüyor. Ee, ama yapacak bir şey yok. Onlardan böyle çoğaltarak, biraz kenara koyaraktan e, tekrar yeniden büyümelerini sağlayabiliriz. Üzmeyin kendinizi, bitki bakacağım, e, aman bitkime ne oldu falan diye. E, bitkilerimize hem böyle sakin, güzel, pozitif enerjimizle güzel güzel bakalım. Görüyorsun, çok güzeller. E, bize zaten bunlar mutluluk veriyorlar. <laughs> Harikalar, şunların görüntüsüne bakın.
Böyleler. O yüzden kendimizi çok fazla üzmeyelim. Ay bitkime ne oldu? Bitkim çürüdü mü? Bitkim öldü mü? E, suyunu mu versem? İşte vitamini mi bitti? Böyle kendini çok fazla yorma. Gün ayarla kendine güzelce. Ona göre sulama sistemini yap. Ona güzel, ona göre e, vitaminini ver. E, ve kendini yorma. Toprağını güzel elle, pozitif enerjisini al. Bu güzellikleri böyle bu şekilde takip edebilirsin. Ee, en çok sorulan sorulardan bir tanesi bitkim neden çürüyor? Bunu her videomda söylüyorum. Bitkilerinizin çürümesinin tek sebebi düzensiz sulama, sık sık sulama. Buna da dikkat ettik mi? Görüyorsun, harikalar. Bunları çok seviyorum. Bahçen için harika bir bitki. Bahçesi olan mutlaka ve mutlaka gölge olan, güneşin almadığı ya da güneşin çok hafif döndüğü, yani en fazla bir yarım saat ya da yirmi dakika ya da bir saat, yani bu e, süreler içerisinde e, yeterlidir onun için. Çünkü aşırısı yapraklarını yakıyor. Yapraklarımız böyle ince narin. O yüzden buna dikkat edersen bahçende şöyle güzel böyle hani bir göbek şeklinde yaparsan harika görüntüsü var. Balkonda da böyle saksıların içinde de zaten çok güzel duruyor. Tavsiye ederim. Güzel bir bitki. Ee, zaten harika görüntüsü, yeşilliği seven, morluğu sevenler için de birebir olan bir bitki. Evet, işte bugün anlatacaklarım sevgili bitki severim sana bu kadardı. İnşallah sana faydalı olmuşumdur. Doktor Çiçeğimde kal, sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı, abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.